Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle Türk mutfağının sanırım en sevilen lezzeti olan kısır tarifini yapacağız. Haydi bu lezzetli tarifin yapım aşamalarına geçelim. 2 su bardağı ince bulgur kullanacağım. 1,5 su bardağı sıcak suyum ile bulgurumu ıslatıyorum. Bulgurum ile sıcak suyumu bir kaşığım yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Kabımızın üzerini örterek 20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Şöyle kabımın üzerini örttüm. Evet, bulgurum 20 dakika dinlendi, şişti. Gördüğünüz üzere tüm suyunu çekti. 2'ye 1,5 ölçü her zaman tam geliyor. Şimdi bulgurumu kaşığım yardımıyla şöyle bir havalandırıyorum. İyice havalansın, yapışıklığı geçsin ve ortasını şöyle hafif açıyorum ve artık malzemelerimi ilave ediyorum. 1 çay bardağı zeytinyağım var. 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum kısırıma. 1 yemek kaşığı da domates salçam var. Domates salçamı da ilave ediyorum. 2 adet limonumun suyu var. Suyumu ilave ediyorum, limon suyumu. Yarım çay bardağı nar ekşisi ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 tatlı kaşığı pul biberim var. Baharatlarımı da ilave ettim. Ve bir kaşığım yardımıyla tüm malzemelerin birbirine geçmesini sağlayacağım. Lezzetlerinin özleşmesini istiyorum. Kısırımıza nar ekşisini ilave ederken, karıştırırken bunu da söyleyeyim sizlere. Lütfen tadına bakarak ilave ediniz. Eğer çok ekşi bir nar ekşiniz varsa 2 yemek kaşığı ilave etmeniz yeterli olacaktır. Şimdi biraz da tatların iyice birbirine geçmesi için kısırımı elimle yoğuracağım. Çünkü yoğurma işlemi çok önemli kısırda. Birkaç dakikada elimle yoğuruyorum. Ben kısırımı yoğururken siz de kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız, hele bir de beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdi artık kısırımın yeşilliklerini ilave ediyorum. 5-6 dal ince doğranmış taze soğanım var. Yarım demet ince kıyılmış maydanozum, yarım demet yine ince kıyılmış taze nane ilave ediyorum. Şimdi yeşilliklerimi de kaşığım yardımıyla kısırımın içerisine iyice yediriyorum.
Bu kısır tarifi gerçekten çok lezzetli oluyor. Her mutfakta en az bir kez denenmesini isteyeceğim tariflerden. İyice şöyle tarifimi karıştırıyorum. Bu arada ben Kocaeli'de yaşıyorum. Siz hangi şehirden beni takip ediyorsunuz? Eğer yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, şimdi kısırım hazır. Ben kısırımı bir masaya koymak istiyorum. O yüzden bir kalıbımın içerisinde servis edeceğim. Dilerseniz bu şekilde kaselere koyarak da servis edebilirsiniz. Şimdi tüm kısırımı şöyle kalıbımın içerisine alıyorum. Siz değerli izleyenlerime de göstere göstere dokusunu yavaş yavaş koyuyorum. Şimdi bir tabağımı kalıbımın üzerine ters çeviriyorum. Ve şimdi kısırımızı ters çevirme zamanı. Şöyle elimle tuttum, ters çevirdim. Biraz kaydı. Evet, onu düzeltiyorum ve kalıbımızı çıkarıyorum. Kısırımız hazır. Şimdi üzerini süsleyelim. Bir dal nane koyacağım kısırımın üzerine. Birkaç dilim limonum var. Birkaç dilim limonumu ilave ediyorum. Dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Biber turşum var. Minik minik şöyle biber turşularımı da kısırımın üzerine koyuyorum. Ve artık kısırımız sofrada yerini almaya hazır. Servise hazır. Şöyle üstten de size göstereyim kısırımı. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.